Gene şekerli mekerli değişik bir bölüme geldik. Hadi bakalım neler olacak. Azra Ruzar. O kim lan? O ne? Oha o ne lan? Abla sen niye bu kadar büyüksün diyecektim. Oğlum kocamanmış. <laughs> Çok komik lan. Neyse şöyle gidelim. Ana ayıcıklar falan çok tatlılar. Lollipop. Şey bana lollipop verin mi? Çocuk. Benim canım çok lollipop çekti. Sus mu? Sen sus. Aa, pardon adı Sus'ymiş. <laughs> I can't believe we are trapped is this? Evet. Ne diyor? Şuradan doğru git diyor. Anladım. Düğmeye mi basayım? Tamam iplik çocuk. İplik mi la bu? Değişik bir tuhaf. Şöyle geldim. Hop bastım. Ne oldu? Emin misin kanka buna basacağımıza? Basıyorum. Bir şey yok. Aa. İşte bir tane şeker alsam. Gel buraya. Gel. Gelsene oğlum. Allah'ım gelmedi ya. Alberto. Geç şu tarafa gidelim kardeş. Anam bir şey var orada. Bir şey var. Kardeş orada bir şey. <laughs> Kapıyı kapattı. İmdat. Aa, açıldı tamam. Nereye gitti la o? Pst, tipsiz. Ya bakayım lan. Vallahi seni döverim ha. Yürü git. Allah'ım hareketlere bak. Oğlum çok komik. Ana. Çok tatlı lan. Hop inşallah içeri geri gitmiyordur. Vallahi düşüveririm. <laughs> Tamam çok güzel. Kanka nereye gittin? Oğlum aşağı düş çocuk. Oynamayı bilmiyor galiba ya. Yazık. Hop. Ana yok lan bu tarafa gelmiş. Pardon kardeş. Azıcık arkandan gibi atmış oldum ama dur şimdi önünden atayım. Ana Ömercan. Merhaba. El sallıyor. Nasılsın? Tip yapmış gene değişik değişik. Seni mi geleyim? Tamam çikolataya geldik. Battık. Lan! Oğlum beni niye tekliyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Lan beni niye teklediniz? Kanka güzel güzel gidelim gel bence. Şöyle hop. Zıpladık lan. Kırılıyor çikolata. Dikkat edin. Anam şu kırılan parçayı ben yeseydim ya. Nimet aşağı neden? Aha. Aşağı atmamışlar. Ömercan gel. Gel hadi gel gel gel. Bu ne? Anam jölüp lölölöp. Oha. Nasıl zıpladım lan? Nasıl zıpladım oğlum? <laughs> Aleykümselam diyor. Selamünaleyküm. Selam verdim la aleykümselam diyor. Ben, ben mi selam verdim? Oğlum kalpten sesler duymaya başladık. Lan buraya nasıl gideceğiz? Ama var ya etraf çok şeker çok. Lan. Ne lan senin amacın? Etrafa şeker koymuşsun bize vermiyorsun. Sorarım ama ben sana. Dur geliyorum. Ya hak. Allah dur bismillah. Hop. Evet çok güzel düştüm. Ne kadar güzel düştüm. Denizde yüzüyor gibi düşüyorum. Vallahi anam yetişemedim. Dur. Şimdi şöyle çok sakin. Allah atladım. Evet şuradan da şöyle anam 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 atladım tamam çok güzel. Bu ne? Evet çıktı. Bu ne yapacağız lan? Zıplıyoruz mu? Bak oğlum hediye nasıl bakıyor? Demin karşıya bakıyordun sen. Burada değişik şeyler oluyor. Allah'ım sen büyüksün ya anam. Şöyle anam ne oldu? Uçuyorum düşeceğim. Düştüm. Nereye düştüm lan şu an? Aşağı düştüm. Dedim ama ben düştüm diye ya. Değişik yerlerden götürdü beni. Kanka dur. Bastık. Bismillah. Burada bence atlayacağız. Hop atladım. Tamam. Demin bilememiştim. Alberto. Ana. Lan. Ana kafası oynuyor. Peekaboo I my stories door. Lollipops ne diyorlar? Kapıdan gir diyor. Sağa git diyor. Tamam kanka. Nereye girdim lan?
Nereye geldim oğlum ya? Evet Ömercan burada. Tamam. Leading Shop. Bence şekeri... Lan! Lan yürü gitsene oğlum. Lan imdat bir dakika. Nereye? Bir saniye anam. Bu niye beni kovalıyor? Bu niye beni kovalıyor? Ah, şu an çok kötü oldum. Ama niye böyle yapıyorsunuz ya? Anahtar almam gerektiğini neden söylemediniz? Ana çocuk yedi atıyor. Lan niye kalktı? Aldım anahtarı aldım aldım. Bu sefer aldım gidiyorum. Lan gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Geldim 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 geldim. Bir dakika şöyle soldan. Hemen aç aç lütfen aç lütfen açıl açıl. Aç, açıldı. Hop. Ora şekilli mekilli yere düştüm. Bu ne? Ya şekeri çok tatlı oğlum. Çok canım çekti lan. Ömercan şu şekeri yiyemiyoruz mu? Geç tut bakayım şunun ucundan. Şuradan tut. Ömercan Allah seni ne yapmasın. Oyunu bitirdi. Delireceğim. Ne ara gittin oraya? Ana. Lan kaygan mı bu şeker? Niye herkes aşağı düşüyor oğlum ya? Çok kafam karıştı. Bir dakika. Oğlum şu bebe niye habire oralarda bakıyor? Bak bak sağdan sağdan. Şşt lan sağ tarafta bak. Ömercan. Şurada şurada gördün mü? Ömercan. Ya oğlum itekleyeceğim düşeceğiniz şimdi bir durun. Çekilir misiniz önümden lütfen? Müsaade edin müsaade edin. Ama lütfen müsaade eder misiniz? Ömercan düşeceğiz bak beraber düşeceğiz. Dur geldim geldim anam dur düşüyorum. Düşmüyorum. Bir dakika sakin çok güzel gidiyorum. Evet Allah'ım harika oynadım. Gene Allah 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 Allah. Lan. Şşt. <laughs> Hadi there is so much candy in here but we burner man. Tamam diyor. Kapı maviden gir diyor. Şimdi sen devam et diyor. Tamam mı? Ben ipliklerim aslında diyor. Aslında diyor. Ben daha nerelerdenim diyor. Sen anlamadın diyor. Devam et diyor. Niye lan? Biz İngilizce bilmiyoruz mu? Ne artistlik yapıyorsun? Girdik. Leading Shop. Ee, kardeş bu içeride dünya kılıklı tipli bir tip adam, adam var ama ne yapacağız onu? Ne yapsak? Döveceğiz mi? Ne yapacağız? Kaçacağız mı ondan? Girdik ama hadi bakalım. Ha. Silah alıp onu mu vuracağız? Bir de amca silahı bir alaydık la. La silahı bir alaydım. Hana lollipop şeker patlatıyorum. Ne oldu la düştü yere bu? Ana bomba at, şeker atıyor. Aa açtım ağzımı. Ver. Şekeri ver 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 ver. Oğlum öyle değil. Güzel at ya. Allah cezanı vermesin senin. Öleceğim. Oha bu nasıl ölecek? Oğlum çok güçlü canı var bunun. Neyse Allah'tan hızlı gelemiyor. Azıcık yavaş gibi. Azıcık yavaş bu tamam. Aman güzel yavaş. Dur. Dur. Aman şey sinyal atıyor bir şey atıyor öleceğim. Vallahi öleceğim. Ne atıyorsun oğlum? Aa, Allah seni kahretmesin. Oğlum bir sürü adam var benim üstüme niye geliyorsun? Ama böyle şekilde olmaz ya. Vallahi bu şekilde olmaz. Şöyle hızlı hızlı öldürelim. Canım mister Gumball'cığım. Neden canım bitmiyor acaba? Neden bitmiyor? Öleceğim. Bir dakika yakalanacağım lan. Ben var ya bu otururken kaçayım. Yoksa üstüme üstüme geliyor. Oğlum hadi hadi bitecek. Hadi az kaldı az kaldı. Hadi hadi. Yüzünü görmeden de vurmak istemiyorum. Gel lan gel lan gel. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Düştün mü bana? Şekerleri vereydin. <laughs> Oğlum şekerleri verseydin ya. Şekeri de vermeden gitti.
Adam öldürünce otomatik kapı açıldı. Şeker adam. Şeker adam şip şap şop. Şuradan gidelim. Şöyle dönelim. Oğlum millet nereye kayboldu şu an? Bu ne? Aldım. Ha, merdiveni al diyor. Tamam. Ne yazıyor duvarda? Find the ladder. Şuraya koy, yukarı çık. Abi çok güzel İngilizcem var ya. Harika İngilizce konuşuyorum. Biraz daha bu tarafa alayım mı kanka? Biraz daha bu tarafa koy demiş. Evet. Nereye koyacağız lan? Finde fittir. Finde fittir. Drop bu koy diyor herhalde. Çıktık. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Hop. Anam. Geri niye atlıyor bu? Oğlum kafayı yedi. Geri geri atlıyorum. Hep bu şeker adamın şekerleri yüzünden. Başım döndü. Deminden beri şeker komasına gireceğim. Her yerde şeker var ama yiyemedim. Görme komasındayım. Merhaba Ömercan. Hadi gidelim. Bu çocuk niye geri geri gidiyor? Eğlenceli mi lan? Ben de gideyim geri geri. Hop. Anam düştüm. Ben. Ha, ne olur? Şeker. Evet bas bas var. Kollarım, kollarım değişik görünüyor. Nereye abla, ablacığım? Buradan mı? Bir dakika. Hop jelibon. Bir. Şuradan şöyle atlayalım. Çok güzel. Şu bebek gene. Ne bakıyorsun oğlum? Bu çocuğu döveceğim ha. Oyun bitince söyleyeyim, bu çocuğu döveceğim. Hop. Düştüm. Tam düşmedim. Çok güzel gidiyorum. Harika gidiyorum. Evet şu an neredeyim? Allah geldim. Evet. Şuradan lan bu kayıyor, rüzgar esiyor. Bir dakika. Ama bu şekilde lan düşeceğim, aşağı düşeceğim şu an, bir dakika. Düşüyorum düşüyorum. Düşmek istemiyorum. Lütfen lütfen bir dakika. Bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle çok güzel geldim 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 geldim, geldim bence. Tamam çok güzel oldu. Tamam burada. Oğlum niye rüzgar estiriyorsunuz hala? Bitti işte. Buna ne bastık? Bastık. Ha buradan da. Ha rüzgar benim işime yarayacakmış. Tamam. Hop buradan gideyim. Ömercan gene burada. <laughs> Hadi gidelim. Evet hop. Evet. Resmen intihara atladım. Bu ne lan? Hop şöyle. Çok keskin sivri şeyler yapmışlar yere. Buradan geçerim. Geçelim aşağı bak. Anam bakıyordum. Sadece bakıyordum ama bakıyordum sadece. Ayaklarım lan pervaneye dolanacak ayaklarım ya. Neden böyle yapıyorsun? Ne oldu kardeş? Gene niye buradasın? Oğlum bu bebek koşmuyor etmiyor. Bizden nasıl daha önce buraya geliyor ben anlamadım ki. This place is gonna... Ne diyor? Tamam ben size anlatayım. Diyor ki kardeş şuradaki arabaya bin. İleri doğru düz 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 devam et diyor. Bir şeker çıkacak. Şekerin tepesine atla, oradan sağa dön diyor. Tamam yine güzel bir şekilde salladıysak yeşil araba benim. Of yarış. Nereye gidiyoruz? Çok kafam karıştı şu an. <laughs> Keza yaptım. Aman Allah'ım keza. Neyse bunlar da yapmış. Ömercan kusura bakma biraz arabanı almış gibi oldum ama. Ha yok lan o benden önce gitti. Go go go. Dur. Gençler biraz yavaş gidebiliyormuşuz. Depresyona gerek yok. Anam hızlandım ama neden hızlandım? Neden? Anam. Ha güzel iyi hızlanmışım. Evet karşıya atlamak için. Bu ne? Kardeş çok hızlı gitme, çok hızlı gitme. Önünü görmeden atlama. Dibini görmediğin suya girme. Dereyi görmeden de parçalar sıvama. Bugünkü atasözü dersimize hoş geldik. Bu arada gençler videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bakın çok güzel araba kullanıyorum. Mor tekerleriyle beraber. Yorum yapmayı unutmayın tamam mı? Bir de like atın. Abla buraya kadar da izledim yazın tamam mı? Kaç kişi izledi bileyim oğlum. Allah çok hızlıyım çok hızlıyım. Vur vur.
Çok hızlı gidiyorum, çok hızlı gidiyorum. Ben neden durdum şu an? Ne oluyor şu an? Neden başa geldim? Oğlum ya yavaş gidince öldüm, şu bebek kazanmış. Neyse ana bununla yarış yapıyorum ben. Hop yürü git lan, seni geçeceğim oğlum. Seni geçeceğim, yürü git. Allah. Bir dakika tamam tamam bir dakika. Kardeş sen yarış yapıyormuşum demin bilmiyordum. Beni geçemezsin. Seni gebertirim, yürü git. Ben çok hızlı gidiyorum. Anam bismillah dur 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 dur. Ben demin <laughs> düştüm gene. Gene düştüm ya. Neyse ben şu çocuğu yeneyim geleyim. Hop. Evet arkadaşlar şu an yenmiş bulunmaktayım. Arkadaki tipsizin arabasının patladığını görmek görmüş bulunmaktayız. Evet şuradan gidelim. Nereye geldik? Asansöre mi geldik? Nasıl yendim lan sen? Aa, neyse patladıydı çocuk. Neyse oğlum ölüp adam öldü. Hala yarış kazandım dedin. Ben ne ara böyle oldum? Aha Ömercan. Sen ne ara geçtin lan? Bu çocuk neden devamlı benden öne geçip buralara geliyor ya? Lan gördün mü kankanı nasıl yendim? Mavili tipsiz çocuk. Ne diyor? Niçin diyor bring us the here there is one new candy is place. Arkadaşımı niye yendin diyor. Valla ne yapayım? Arkadaşın kendi kendine benimle yarışa girmeye karar verdi. Benimle yarışa girir mi oğlum? Kanka senin gözlerinde problem mi var? Bunun gözlerinde bence bir problem var. Böyle yana sağa sola bak. La gözlerim anam kafayı da çevirdi. Sen benimle kimle konuşuyor? Ömercan seninle mi konuşuyor acaba bu? Neyse ben gidiyorum kardeş. Allah'a emanet ol. Arkadaşını yendim seni de yenerim. Bence karşıma çıkma tamam mı? Bura ne? Evet. Anam kafamı vurdum ama neden böyle yaptınız? Üf, anam zıpladım. Bu ne lan? Bir şey geliyor tepeden. Oha. Oho. Tepelerden bir şeyler geliyor ya. Resmen ölmem için tuzaklar kurmuş hain. Yendim diye yapıyor bunlar. İn sen. Bak şimdi nasıl geçeceğim. Allah geçtim geçtim. Hemen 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 geçtim. Evet çok güzel. Harika oynuyorum. Ana örümcek ağları var. Ömercan. Gel bir şu karşıdaki bebe seni çağırıyor. Beyaz bak tam örümcek ağlarının arkasında. Oraya koşarsan ben de peşinden sonra gel. <laughs> Bence ana örümcek ağları ha iyi lan patlıyormuş. İçine girmemize gerek yok. Bu ne? Şimdi buraya öldüm mü? Ha yok ölmemişim. Bu ne? Kanka görüşürüz. Hiç seni gözüm tutmadı. Evet gene lavlı mavlı bir yere geldik. Geri kalır mı? Buradaki çocuk da lav döşemiş. Allah'ım her yerde lavlar var. Ana yanlış tarafa atladık. Bir sola atlayacaktım yanlış oldu. Olsun önemli değil. Geçeriz. Şuradan şöyle atladım. Tamam. Sonra şuradan şöyle atlarsam. Ufak ufak dur kanka. Arkamdan gelme demirli şey lütfen ama stres yapıyorum. Neden hemen hemen geliyorsun? Şimdi buradan ya Allah bismillah hemen bak bak atladım. Bak bu bebek gene öne geçti lan. Yürü git lan. Ne geldin gene? Hop şöyle bakalım. Hep böyle bakıyor ya. Arkada bir şey falan. Ha ben varım. <laughs> Pardon bana bakıyormuş. <laughs> Kafam karıştı. Ne oldu lan? Şuradan. Anam top geliyor top geliyor. Geri çık geri çık. Oğlum neden hızlı hızlı yapıyorsun? Ana. Amca ben seni demin öldürmedim mi? Renkli renkli şeker atıyorsun.
Ömercan öleceksin bu arada, dikkat et. Amca şeker atıyor. Mor at bari. Yok, sarı attı. Ömercan nasıl ezmiyor top? Ona ana ezdi. Ama ben dedim. Ben dedim ölürsün etme. Anam o ne lan? Yok abi sana bakmıyorum. Çocuğa bakacaktım. Ömercan geliyor mu? Geliyor bence. Tamam. O bana yetişir. Ben şöyle gideyim. Evet.
Anneciğim.
Evet. Gördüğünüz gibi Ömercan gelmiş bulunmakta. Gidiyoruz. Buraya ne? Ne oldu? Yine diyor I hope you didn't really think you get all this candy you yourself to self it sell mine. Utanmıyorsun değil mi? Ana nereye gitti lan? Tövbe estağfurullah. Çocuk kayboldu. Ana gene mi burada bir şey var?
Anne.
Ana hain içine girmiş. Şuna bak. Lan anam silah verdiler elime. Abi bana verme, ben ben yapmadım ki. Bana silah verdiler. Bir dakika. Çok yavaş ilerliyorum ama. Bu şekilde olmaz. Atayım mı silah? Atmıyor. Silah da atamıyorum. Niye ölmüyor la bu? Oğlum silah atılmıyor ki buna. Ha atıldı tamam. Öldü mü ne yaptı? Nerede bu? Lan!
Öldü anne.
Ölmedi lan. Nerede bu? Oha oha sana o. Bu nereden gel? Bana ne atıyor bu? Bir şey atıyor bana. <laughs> Ne olur.
Sana ne atıyorsun anne?
Atma. Atma bak canımı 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 alacak bak. Bak bak lazer atıyor vay tipsiz. Kanka yapma böyle şeyler yapma. Böyle şeyler yapma ya. Kimse kavga etmek istemez. Oğlum arkadaşlık deminden beri bana yol gösteriyordun. Ne oldu şimdi ben anlamadım ki. Ama çok ayıp. Yaptığın gerçekten çok ayıp. Ateş edemiyorum şu an. Neden ateş edemiyorum? Ta oraya gitti. Nereye gitti? Anam ışınlanıyor ya bu lan. <laughs> Resmen öldüm. Gerçekten öldüm şu an. Ölmüş olmak. Evet öldüm. Bu ne lan? Oğlum bu niye beni dövüyor? <laughs> Vallahi bunu nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. İnşallah canı geri fullenmemiştir. Fullendiyse bittik. Evet fullenmemiş. Şuradan hemen gelmeden sıkalım sıkalım. Bence burada biz öldürsün öldürsün. Biz buna sıkalım. Sıkalım. Hiç öldürmeden bence ben bunu hallederim burada. Evet görüşürüz canım. Öldü. Ömercan içine girmiş canavarın. Ömercan. Ömercan. Nasıl kurtaracağız seni Ömercan? <laughs> Ha. Oğlum desene abla yapışmadım diye. Niye korkutuyorsun beni ya? Ne oldu? Bir daha geldi bu. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Bu niye beni yakaladı bir daha? Öldürdüydüm ben bunu. Geri doğdu. Şaka mı la bu?
Bu sefer.
Aman güzel yavaş yürü dur. Dur bir dakika. Ama bu beni öldürecek ya. Ben bunu demin öldürdü öldü. Canı da fullenmiş geri, delireceğim. <laughs> Neden fullen? Oğlum bu mekan değiştiriyor habire. Ömercan bence biz buradan çıkamayız ama gene sen bilirsin. Ya canımı alacak bu. Canımı canımı alacak ya. Lazer atıyor, hep lazer atıyor. Hadi öl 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 öl. Beni öldürecek. Vallahi beni öldürecek. Çok az canım kaldı. Lütfen öl lütfen öl lütfen öl lütfen. Atma lazer atma lazer. Bismillah bismillah Allah'ım gidiyor gidiyor gidiyor. Öldür ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Yer değiştirme yer değiştirme öldüremiyorum seni. Lan yer değiştirme öldürecek. Ne olur ne olur ne olur. Öldürecek beni öldür. Ama çok canım sıkıldı şu an. Öldürüyordum ben onu. Abi nasıl yeneceğiz bunu ya? Ömercan gene yendi herhalde. Gözü kör olmasın yok ortalıkta. Beni baş başa bıraktı bu hainle. Ne olur öl ya. Öldü mü lan?
Öl öl. Bu ölmüyor ki bu. Aha parçalandı bu sefer. Bu sefer parçalandı. Lazer atma, lazer atma, lazer atma. Yep. Ana Ömercan niye uçuyorsun lan? Bebe ayakta yürüyor. Tövbe estağfurullah. Aha oyun da bitti. Çok da güzel oldu. Güzel şekerler var. Dur bakayım şu neymiş, turuncu. Turuncu şeker olayım mı lan? Lollipop bakayım. Ay olmadım. Neden olmuyorum? Alamıyorum la bu. Alamadım. Alamadım. Kanka. Merhaba. Nasılsın? Vuruyormuşum. Ana. Yok lan yok, şaka yaptım, öldürmüyordum. <laughs> Evet. Anam Ömercan da bana sıkıyor. Vallahi sana da sıkarım. Bu ne biçim silah lan? Değişik bir silah. Evet arkadaşlar, ben Oyuncu Anne. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız kardeşim, izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz lütfen. Canlarım benim, canım takipçilerim, abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. Sonra yorum da yapın.
Anne, ne yapayım?
İstersen, İsterseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? İşte Ömercan, onun da kanalı var ama onu da takip edin. Kanalın adını şimdi hatırlamıyorum. Sorarsanız yorumlara yazar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.